Mirasçılıktan çıkarma, miras bırakan kişinin yani murisin hazırlayacağı vasiyetname ile saklı paylı mirasçısını mirasından mahrum bırakması işlemidir. Mirasçıları mirastan çıkarma yalnızca saklı paylı mirasçılar açısından önemlidir. Saklı payı olmayan bir mirasçının mirastan men edilmesi gerekmez. Çünkü miras bırakan saklı payı bulunmayan mirasçıların miras payı üzerinde dilediği gibi tasarruf edebilmektedir. Öncelikle saklı pay, saklı pay sahibi mirasçı, miras bırakanın yaptığı tasarruflara karşı miras payları belirli oranlarda korunan mirasçılardır. Yani miras bırakanın hiçbir şekilde müdahale edemeyeceği, üzerinde tasarruf edemeyeceği şekilde bir miras hakkına sahip olan mirasçılara saklı pay sahibi mirasçı denilmektedir. Medeni kanunda sınırlı olarak sayılan saklı paylı mirasçılar, miras bırakanın alt soyu, miras bırakanın anne babası, miras bırakanın eşidir. Mirasçılıktan çıkarma, mirasçının aile bağlarını önemli derecede zedelemesi halinde mirastan men edilerek mirastaki saklı payına ulaşmasını engelleyen istisnai bir düzenlemedir. Kanun koyucu yalnızca sınırlı hallerde saklı paylı mirasçıların mirasçılıktan çıkarılmasına izin verilmiştir. Bu durum iki başlık altına toplanmıştır. Bunlarsa mirasçının miras bırakana veya yakınlarına karşı ağır bir suç işlemiş olması, mirasçının miras bırakana ya da aile üyelerine karşı aile hukukundan meydana gelen görevlerini yerine getirmemesi halleridir. Yani mirasçının miras bırakana ya da yakınlarına karşı ağır bir suç işlemiş olması mirastan çıkartmak için yeterli bir nedendir. Bu suç sadece teşebbüs aşamasında kalmışsa suça kalkışan mirasçı mirastan men edilebilmektedir. Diğer bir husussa mirasçının miras bırakana ya da aile üyelerine karşı aile hukukundan meydana gelen görevlerini yerine getirmemesidir. Bu aşamada aile hukukunda meydana gelen sorumlulukların ağır ihlalinin birçok türü bulunmaktadır. Bunlara eşe karşı zina, kötü yaşam nedeniyle aile görevlerinin ihmali davranışları, anne babaya karşı ise evi terk edip ailesiyle görüşmeyi kesmiş evlat örnek verilebilir. iki bin on dokuz tarihli Yargıtay üçüncü Hukuk Dairesi'nin de vermiş olduğu kararda evini terk edip ailesine sırt çeviren, hatta anne babası hastalandığında yanlarına gelmeyen evladın vasiyetname ile miras hakkından mahrum edilebileceğine dair kararda emsal teşkil etmektedir. Çünkü mirastan mahrum bırakma işlemi istisnai bir düzenleme olup mirastan mahrum bırakılacak derecede aile bağlarını zayıflatan bir durumun söz konusu olması gerekmektedir. Aksi halde en ufak uyuşmazlıkta kişilerin eşlerini yahut alt mirasçıları mirasından mahrum bırakabilmesi mümkün değil.